Ve psikolojik anlamda bir işkence başlıyor. Birlikte devam ediyorsunuz ve aldatılan taraf devamlı imalarda bulunuyor.
Kesinlikle.
Normal şartlarda konuşmadıkları için, birbirlerine paylaşmayı öğrenmedikleri için, çünkü bir şey bilmek istiyor. Karşı tarafta bunu tekrar tekrar önüne ısıtılıp gelmesini istemiyor.
Doğru. Kesinlikle.
Diyor ki aynı yemeği kaç kere yiyeceğim?
Kesinlikle.
Bununla birlikte karşı taraf tatmin olana kadar, o rahatlayana kadar ne yazık ki diğer aldatan tarafın ona düzgün bir şekilde bunu anlatması, onun duygularını anlaması gerekiyor.
Ya.
Çünkü o orada bir kayıp yaşıyor. İlişkideki güven kaybı yaşıyor ve bir yas sürecini yaşıyor. O yüzden bu yas sürecini o kendi içinde o çalkantılı halini diğer tarafın anlaması ve ona verebildiği kadar bilgiyi vermesi ve ona şunu söylemesi. Yani bu durumdan çok üzgünüm. Hazır olduğumda inan bana sana her şeyi daha net anlatacağım. Bununla birlikte yaşattıklarım için özür diliyorum. Seni işte seviyorum, yuvamızı seviyorum. Bana biraz zaman tanı.
Tabii.
Bana biraz zaman tanı demek gerekiyor.
Yani değerli seyirciler, hemen bir işkenceci polisler gibi veya terörist sorgulayan terör şube gibi aldatan kişiyi sorgulamayın veya kendinize işkence etme sırf sebebin kendiniz olduğunu yani kendinize ve karşıdaki kişiye dengeli bir şekilde ve çok detaya girmeden bunları öğrenmeye çalışın. Ama her an, her saniye imada bulunmayın. Mutlaka ki çoğunlukla baş başa bunları çözemeyeceksiniz. Cevaplarını, doğru cevapları alamayacağınız için aile evlilik çift danışmanlığın gözetiminde haftalık veya olayın sıcak olduğu günlerde 2 güne 3 güne bir giderek terapi sürecini iyi yönettiğinizde hem anlam çıkarmanız, otopsi raporunu elde etmeniz hem de birazdan sizden öğreneceğimiz ve dinleyeceğimiz aldatmanın oluşturduğu acıyı geride bırakmak için kullanılabilecek 3 aşamayı öğrenirler.